Bu dönemde marketteki alışveriş kurallarından şöyle size biraz bahsedelim. Bir toparladık neler olması gerekiyor. Çünkü herkes farklı bir yorum yapıyor. Birçok şey duyuyorsunuz ama biz dedik ki önce markette fazla zaman geçirmemek için ihtiyaç listesini hazırlamanız lazım. Dolayısıyla elinizde bir liste var. Kalabalık bir ortama gidiyorsunuz. Her ne kadar korunaklı olsanız da, bugün maske takıyor olsanız, belki eldiven takıyor olsanız bile veya işte hemen ellerinizi hijyenik ürünlerle temizliyor olsanız bile mutlak surette orada geçireceğiniz sürenin kısıtlı olmasına riayet edin. Bunu da sağlayabilmek için marketlerin bugün bile olan o şaşalı ve ilgi çeken raf dizilimlerinden kopartabilmek için kendinizi, elinizde bir listeniz olsun. Listenizi alıp hemen marketten ayrılın diyoruz. Dolayısıyla birincisi böyleydi. İkincisine geliyoruz. İkincisi, alışverişe mutlaka tabii yalnız çıkın. Risk tek başına alınacak bir şeydir. İki kişilik değil. Ve sonrasına bakıyoruz ne yapabiliriz? Ellerinizi ve alışveriş sepetinizi ya da arabanızı temas edilen yüzeylerini dezenfekte edin. Şimdi market arabası düşünün. Kollarını elinizde bir dezenfektan varsa onunla birlikte dezenfekte edebilirsiniz. Ellerinizle dezenfekte edebilirsiniz. Her ikisini öyle kullanacaksınız. Ama sürekli raflardan bir şey aldığınızı unutmayın. Dolayısıyla buradaki dezenfeksiyonu ilk yaptığınızda belki de o esnadaki temizliği sağlayacaksınız ama market içerisinde gezerken sadece bu tek başına yetmeyecek. Bunu bilelim. Sonra ne var? Sonrasında ihtiyacınızdan fazla ürün almayın. Çünkü başkalarını düşünmeniz lazım. Özellikle markete gittiğinizde hep bunu görüyoruz değil mi? Bazı reyonlar boştu ama bugün artık insanlar birazcık daha bu virüsle yaşamaya da öğrendi. Marketlerde sağ olsunlar eksik olan her şeyi hemen hızlıca tamamladılar. Dolayısıyla bu sorun da biraz ortadan kalkmış oldu. Peki yoğun olmayan zamanlarda markete gitmenizi tavsiye ediyoruz. Günün belli saatlerinde gerçekten aşırı bir yoğunluğun olabildiği gösteriliyor. Ama akşam kapanmadan önce veya sabah ilk açıldığı saatlerde marketler oldukça sakin. Özellikle bu saatleri tercih ederseniz daha da faydalı olacaktır. Temasla bulaşan bir enfeksiyon dönemindeyiz. Dolayısıyla teması ne kadar az yapabilirsek, ne kadar minimize edebilirsek bu süreyi bizim için o kadar avantajlı. Diğer alışveriş yapanlarla sosyal mesafenizi mutlaka koruyun. Dün çok güzel bir görsel paylaşıldı gruplarda. Bir İstanbul'da Avrupa yakasında bir markette balık reyonunda adeta ikişer metre mesafeyle insanlar sıra bekliyorlardı. Bu iyi bir görüntü. İnsanların bilinçaltına artık bu sosyal mesafenin oturması bizleri açık söylemek gerekirse mutlu ediyor diyebilirim. Peki başka ne yapacağız? Yapabileceğimiz, almayacağımız ürünleri incelemek için dokunmayacağız. Çünkü bizler de taşıyıcı olabiliriz. Bizler de başkalarını düşünmemiz gerekiyor. Nasıl ki başkalarının çok ellediği ambalajı almak istemiyorsak biz de aynı davranışı yaparsak o zaman bunu toplumun geneline yaymış olacağız ve her tuttuğumuz ambalaj aslında iyi olacak. Hatta marketlerde artık anonslar var. Lütfen elinize tuttuğunuz ilk ürünü Alınız diye onu değiştirip değiştirip yapmayın. Seçmece dönemi bence birazcık geride kalmış olması gerekiyor. Doğru maskeleri doğru şekilde kullandığınızdan emin olmanız lazım. Markete gittiğinizde standart 3 katlı bir maske kullanabilirsiniz. Ara filtre bariyeri olsun. Herkeste maske kullanılması gerekiyor. Ama estetik olsun diye kumaştan yapma, işte kulak kısmı böyle kesilmiş, esneyebilen, böyle rahat takabildiğiniz maskeler var. Bunların çok doğru olmadığını, bunların pek bir koruyuculuk sağlamadığını söyleyelim. Bu maskeler tabii hiçbir tanesi belki de koruyucu değil ama sizlerden hapşırmanızla, öksürmenizle, belki de konuşmanızla açığa çıkacak olan o partikülleri, havalarda uçuşabilecek olan tükürük partiküllerini, sizin gözünüzle görmediğiniz tükürük partiküllerini engellemeye kısmen de olsa yetebildiğini biliyoruz. Mesela tişörtle yapılan maskeyle dalga geçtiniz mi diye bir tweet gördüm. Yani işte birilerinin bahsettiği gıdalardan, bu arada ona da değinmeden edemeyeceğim. Şimdi bağışıklık sistemi dedik, beslemek için ne gerekiyor? İşte böyle beslenmeniz lazım. Doğal proteinlerden bir tanesi de kolajen. Kolajen bağırsak duvarınızın sağlıklı olmasını ve bu hücrelerin de doğru çalışmasını sağlar. Kolajen en çok nerede bulunur? Aslında Can Hocam ona vurgu yapmıştı. Kelle paçayı o yüzden söylüyordu. Fakat iş sadece ona indirgendiği için sanki böyle çok yanlışmış gibi düşünüldü ama olaya tümden bakılmadığı için öyleydi. Onun da dile getirmiş olalım. Sadece tek bir nokta hayatımız değil. Biz 360 derece bu işi konuşmaya gayret ediyoruz. Bakın market alışverişinizden bile bahsediyoruz. Maskeden de. Maskenin de tipleriyle dalga geçmiyoruz tabii ki. Onu da tek o yapıya indirmiyoruz. Önemli olan elinizde imkanı olanlar ağzına, yüzüne, burnuna mutlaka bir şey kapasın demenin gayreti içerisindeyiz. Yani maske almıyorsan bile bunu tak diyoruz insanlara. Çünkü ağzınız ve yüzünüz kapalı olmadığı, ağız burun bölgesi kapalı olmadığı sürece bu enfeksiyonu başkalarına bulaştırma ihtimalimiz var. Başkalarının da yapmadığı takdirde bize bulaştırma ihtimalleri var. Peki başka ne yapacağız? Eldiven kullanım süresinin 30 dakika olduğunu unutmayacağız. Markete gittiğinizde işte arabayı tutabilirsiniz, ambalajları o eldivenle tutabilirsiniz ama doğru bir şekilde çıkartıp ellerinizi mutlaka yıkamanız ve onları da gereken kapalı bir çöp kutusuna atıyor olmanız lazım. Eve döndüğünüzde torbaları ne yapacağız? Hep bir soru bu. Kimisi 3 gün bırakıyor, kimisi 5 gün bırakıyor. 2-3 saat kapının önünde bırakmanız yeterli. Zaten bu tip ürünlerde çok fazla virüs yükünün olduğunu düşünmüyoruz. Ancak ve ancak mutlak surette bu kıyafetlerinizle havalandırmanız ve yıkamanız gerektiğinde vurgusunu yapalım. Var mı onu söyleyeceğim. Evet, sebze ve meyveleri sirkeli suyla yıkayabilirsiniz. Paketli ürünleri ise silerek kaldırabilirsiniz. Sirke de çok spekülasyona yol açtı. Onu da bahsedeceğim. Bu işlemler arasında ellerinizi yıkamayı ihmal etmeyin.